Evet, bir sonraki görüntüyü alalım ve son görüntü o video olarak. Bu enteresan bir görüntü. Bizi alman lazım ama yine.
Al bize.
Şimdi bak görüyor musun, bir karartı var geçiyor şu anda.
Aa.
Boğaz'dan. Boğaz'da bir e, dört Mayıs'ta
Ama gölge gibi bir şey o.
bu, bu tekne yarışı, onu diyorum, suyun altından giden bir şey var. Çünkü havada hiçbir bulut yok. Ve uçaklar o gün rüzgarın yönünden dolayı Şile tarafından iniş yapıyorlar. Bu görüntü de bu yarışı çeken bir helikopter. iki kilo ağırlığında yüz yetmiş beş metre yüksekten görüntü çekiyor. Bu e, tekne yarışını çekiyor. Tamam mı?
Helikopterin gölgesi olamaz değil mi?
Değil. Bunun bakar mısın? Bu geçtiği yanındaki yelkenler yedi metre ile on metre arasında. Onu referans aldığında bu cisim takribi kırk metre eninde, yüzde yüz yirmi metre uzunluğunda ve görüntüye girdiği anda kaybolduğu bölge arasında bin sekiz yüz metre var. Ve bunu dört saniyede alıyor.
Bunlar deniz altına da mı gidiyor?
Tabii. Bizim denizaltılarımız yok mu? Onların da olsun. Şimdi bunun e... <laughs>
Nereden geliyorlar? Hadi havadan geldiler de.
çünkü Marmara'da daha çok biz e, bazı e, böyle kaptanlardan e, denizin içinden çıkan U F O ihbarları aldık ve bize gözlemlerini anlattılar.
Denizin içine nasıl giriyorlar Aktan?
Ya nasıl de, de, denizaltılar varsa onlar için ha denizin altında hareket etmişsin. Üstün deniz altında üsleri de var zaten dünyanın birçok bölgesinde. Dolayısıyla bunun denizin altında bir cisim olma ihtimali çok çok yüksek. Çünkü havada hiçbir uçak yok. Uçağın gölgesi zaten o formda olmaz. O büyüklükte bir uçak olmaz. Artı helikopterden kaydı yapan, bu uzaktan kumandalı, kumandayla kayıt yapılıyor ya, bunu kontrol eden insan da sürekli helikopterine bakıyor.
Hı.
Rüzgarın ve bulutun yönlerine bakarak.
Hı.
Dolayısıyla e, hiçbir şekilde havada bulut olmadığını ve uçak olmadığını ve biz o gün dört Mayıs'ta uçakların iniş rotalarına baktık. Hepsi Şile üzerinden, Boğaziçi üzerinden uçuş yok rüzgarın yönünden dolayı.
Hep Şile'ye. Ha.
E, dolayısıyla e, bunun havada uçan bir nesne olmasına imkan yok. Zaten bu ebatta bir nesne yok. Bu ebatta bir uçak yok.
Evet.
Dolayısıyla enteresan bir görüntü. Bu görüntü bize üç dört gün önce geldi.
Ha bu da çok yeni.
Çok yeni. Zaten dört Mayıs'ta e, Boğaz'da tra trafiğe kapalı o anda yani.
Aa çok taze görünüyor.
Çünkü bu tekne yarışından dolayı.
Enteresan bir görüntü. Ee, gerek görüntüyü alan arkadaşlarla Ömer Gökçen Bayrakçı çekti.
Ömer Gökçen Bayrakçı, teşekkür ederim valla.
Evet, e, enteresan güzel bir görüntü bu da.
Peki bir şey söyleyeceğim. Nasıl birçok üsleri var?
Bizim ulaşamadığımız bölgelerde e, nasıl ayın karanlık